Kız üstüne ayran dökmüş. Çocuk demiş sana ayran lekesi belli etmeyen bir elbise alacağım. Kız demiş nasıl bir elbise alacaksın? Çocuk demiş gelinlik. Sarılmışlar. Kız çocuktan hoşlanıyormuş. Çocuk demiş sen benden hoşlanıyorsun. Kız içinden demiş ne kadar insanın içini okuyan tomografici bir erkek. Bakışmışlar. Çocuk kıza solmayan laylon gül almış. Teklif etmiş. Demiş bu gül solana kadar seni seveceğim. Kız demiş Allah'ım ne kadar romantikçi bir erkek. Öpüşmüşler. Çocuk teklif etmiş. Kız kabul etmemiş. Çocuk tokat atmış. Demiş kes sesini ve benimle halay çek. Kız etkilenmiş. Demiş ne kadar sert bir erkek. Halay çekmişler. Çocuk kıza demiş çabuk kalbini ver. Kız demiş çek elini, eşkıya mısın? Çocuk demiş hayır, aşkıyayım. Kız demiş ne kadar aşkına eşkıya bir erkek. Sevgili olmuşlar. Çocuk kıza turşu almış. Demiş bunun sayesinde bir kızı senden çok seveceğim. Kız ağlamış. Çocuk demiş çünkü ekşi yiyince bebeğimiz kız olur. Özel hastaneye gitmişler. Çocuk demiş bir tane daire var. Çok güzel. Kız demiş nasıl bir daire? Çocuk demiş evlenme dairesi. Kız içinden demiş ne kadar emlakçı bir erkek. Ev tutmuşlar. Çocukla kız nargileciye gitmiş. Çocuk dumanla B harfi yapmış. Kız demiş benim adım B ile başlamıyor. Çocuk demiş bu benimle çıkar mısının B'yi. Sevgili olmuşlar.